Dişleri çıktı mı ki karşıma?
O şeyde meşhur onlar.
Oradan gidiyor.
Havası. Bal mıydı müdürü? Şimdi geçti. Karakovan balından daha iyi.
He, biliyorum biliyorum.
Ağaçlarda. Bir de işte burada mı acaba?
Değil mi oldu, değil mi?
Yok. Hadi şeyde var.
Önder abi. Denk getirmem.
Günümüzde pek kullanılmasalar da Osmanlı'dan günümüze gelen ve hala Çemişgezek ilçemizde varlıklarını koruyan tarihi kapı tokmakları Çemişgezek ilçemizde varlığını sürdürüyor. Kapı tokmakları geçmişteki insanımızın, ecdadımızın kapı önündeki kibarlığının nezaketini ise gözler önüne seriyor. Çevresi sanatsal motiflerle süslenmiş kapı tokmaklarını ince ses çıkartan kadınlar, kalın ses çıkartanı ise erkekler çalıyor. Kalın ses çıkartınca içeriden erkek açıyor, ince sesi ise içeriden kadın açıyor. Bu da geçmişimizin kapından başlayan nezaketini, kibarlığını gözler önüne seriyor.